Yüselli bi nefsil masaibi. Bu beşinci hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki İza amile ahadüküm amelen. Sizden biriniz bir iş yap- yaptığı zaman, herhangi bir iş, dünyevi iş yani, onu fel yutkinhu, güzel yapsın. Özene beze, bezene, tam böyle düşüne taşına, ustaca, usulüne uygunca, güzel bir şekilde yapmaya gayret etsin. Bu Peygamber Efendimizin başka bir hadisi şerifinde de tavsiye ediliyor. Bir insan yaptığı işi güzel yaparsa Allah ona rahmetini ihsan eder. Sever Allah yani. Yaptığı işi güzel yapanı sever. Onun için Peygamber Efendimiz derdi ki, kalemi doğru tut, elifi doğru çek, efendim nunu şöyle çevir, bunu böyle kıvır, yazıyı güzel yazmasını söylerdi. Duvar yapıyorsa duvar güzel olacak. Bıçak yapıyorsa bıçak güzel olacak. Efendim kumaş yapıyorsa her yaptığı şeyin güzel olması lazım. Turşu yapıyorsa âlâ turşu olacak. Meşhur turşucu olacak. Her şeyi en güzel yapması lazım. Müslümanın vasfı yaptığı işi güzel yapmak. Fe innehu mimma yuselli bi nefsil masaib. Yani böyle yapması musi bi nefsil musab. Masaib değilmiş, musapmış. Yani insan bir belaya isabet ederse, uğrarsa, bir musibete düçar olursa, güzel yapması teselli de verir ona. Ne yapalım? Elimden gelen her şeyi yaptım, bütün tedbirimi aldım, çok güzel yaptım ama ne yapalım? Kader. Tarlayı güzel sürdüm, tohumu güzel ektim, her şeyi güzel yaptım. E ne yapalım? Don geldi. Hatta don vurmasın diye örttüm, biçtim, uğraştım, didindim ama böyle oldu, tamam. İnsanı teselli de eder, ayrıca Allah'ın rahmetine de erdirir, güzel yapmak. Onun için bizim Müslümanlarda bir öğrenme merakı olacak hepimizde. Öğrenmeye çalışacağız. Ben çok ümmi alimlerden daha iyi ümmiler bilirim. Terzi, kunduracı, berber, esnaf, manav, kömürcü. Bak kömürcü derken bir insanı hatırımda biliyorum, onu söylüyorum. Ama büyük alim. Manifaturacı, büyük alim. Neden? Sıkı tutmuş işi, güzel öğrenmiş. Öğrenme aşkı olacak insanda. Kömürcüyken de öğrenir insan, manifaturacıyken de öğrenir, kuyumcuyken de öğrenir, tüccarken de, esnafken de, memurken de öğrenir. Hele hele memurların zamanları ne kadar bol maşallah. Elhamdülillah. Sabahleyin efendim şu vakitte gidiyor, akşamleyin şu vakitte evine dönüyor. Cumartesi, pazarları tatil. Şahane bir imkan var ilim öğrenmek için ama Nerelerde heba oluyor o güzel vakitler? O kıymetli vakitler eski insanların elinde olsaydı her birisi allame olurlardı. Bizimkiler bu vakitleri nerelerde harcıyorlar? Nerelerde harcıyoruz diyelim. Hepimiz kusurluyuz. Nerelerde harcıyoruz boş yere bu elimizdeki imkanları? İlim öğrenecek bir, ilmini tatbik edecek iki, yaptığı şeyi çok güzel yapmaya çalışacak. Yani kendisinde bir mükemmel yapma, en güzel yapma endişesi, arzusu, duygusu olacak. Yani hangi meslektensin sen? Efendim ben kaşıkçıyım. Tamam, kaşığı çok güzel yap. Ben neci, sen necisin? Çiniciyim. Ha, çiniyi çok güzel yap. Bak öyle çiniler var ki şimdi bir çini tabak duvara asılıyor. Çivisi takılıyor, duvara asılıyor. Bilmem kaç milyon lira bir tabak. Neden? E, usta yapmış. Rengi, deseni, efendim ustalığı var işin. Mesleğini öğrenmiş. Çok kıymetli oluyor. E, bir oyma işi, bir tahta işi, efendim bir bakır işi, bir başka şey, yani yaptığı şeyi güzel yapacak. Müslüman yaptığı işi en güzel yapacak. Altıncı hadisi şerif, bak ne kadar güzel hadis-i şerifler. Bunların her birisi insan ne kadar cahil olursa sadece pazar günleri bu hadisli, duyduğu hadisleri ezberlese neler öğreniyor insan? Altıncı hadis-i şerif sayfada. İzâ amilte seyyiyeten fa'mel bi cembiha haseneten es-sirra bis-sirri vel alaniyete bil alaniye. Muaz radıyallahu anh'ten İbn-i Neccar rivayet etmiş. Bu altıncı hadis-i şerifi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İzâ amilte seyyiyeten, eğer ey Müslüman bir kötülük işledinse, bir günah, kötü bir iş, nahoş bir şey, bir kötülük işlediysen ne olacak şimdi? Müslüman yapmaması lazımdı, bir kötülük işledi. Eyvah! Bir kötülük işlediysen diyor Peygamber Efendimiz, fa'mel bi cembiha haseneten. Hemen onun yanında bir iyilik işle. Hemen bir iyilik iş, işle. Es-sirra bis-sirri. Gizli bir kötülük işlemişsen gizli bir iyilik işle. Vel alaniyete bil alaniye. A- aşikare bir kötülük işlemişsen aşikare bir iyilik işle.
Mesela ne olabiliyor? Efendim, diyelim ki mesela sabah namazına kalkamıyor. Eh, olmadı işte. Müslümanın namaza gelip kılması lazımdı. Hemen o gün ya bir sadaka ver, ya o gün oruca niyetlen, ya kalk efendim şu kadar rekat namaz kıl filan. Yani o kötülüğü silecek, onu karşılayacak, ona mukabil olacak sevaplı bir şey yap. Veyahut efendim bir adama bağırdın, bağırdın, çağırdın, bir kötü bir şey yaptın, kötülük yaptın. Eyvah, pişman da oldun. Hay Allah, ağzımdan bu laflar çıktı, bu adamın kalbini kırdım. O adam gitti ama hiç olmazsa bu tarafta gel birisini bir teselli et, bir mükafat, gönlünü al, bir onun duasını al, kötülüğe karşı bir iyilik. Böyle kötülüğe karşı yapılan bir iyilik, biraz açabilirsiniz camları. Kötülüğe karşı bir iyilik, yapılan iyilik kötülüğü siler. Temhuha. Siler, onu siler. Burada söylemiyor ama başka hadis-i şeriflerde. Galiba aşağıda bir hadis-i şerif daha var, orada söyleyecek. Yapılan iyilik, işlenmiş, kazara işlenmiş kötülük. Çünkü Müslüman kötülüğü bilerek işlemez, kazara işler. Elinden bir kaza çıkar, bir hata çıkar, yapar. Yapmaması lazımdı. Yapar, pişman olur. Yaptığı zaman pişman olur. Adam geliyor, efendim, o da sinirleniyor, kontrolünü kaybediyor, bir şey yapıyor. Sonra da pişman olur. Ama adam gitti, iş işten geçti. Bağırıştılar, çağrıştılar filan. Sonra adam anladı ki ya ben ben hatalıyım, benim yapmamam lazımdı filan. Böyle şeyler olur. Müslüman işte nefsine yenilmemesi lazım. Şeytana karşı uyanık olması lazım ama bazen hata yapabilir. Beşer halidir. Sizin de başınıza gelebilir böyle bir şey. Hiç yapmamak daha iyi. Şeytana hiç uymamak, nefsin oyununa hiç gelmemek daha iyi. Ama böyle yapamadığınızda bir hata işlediyseniz hemen onu yapar yapmaz onu telafi edecek nasıl bir iyilik yaparım, sevap yaparım diye onu düşünün hemen. Hemen onun arkasından bir şey yapın. Ya sadaka verin, ya namaz kılın, ya Kur'an okuyun, ya tesbih çekin, ya tevbe deyin, ya şöyle yapın, ya böyle yapın. O onu silsin. altı, yedinci hadis-i şerif de bu konuyla ilgili. İza amilte seyyieten fe ahdis indeha tevbeten es-sirre bis-sirre bis-sirri vel alaniyete bil alaniye. Bu da benziyor yukarıdaki hadis-i şerife. Bir kötülük işlediğin zaman fe ahdis indeha tevbeten. Hemen onun arkasından bir tevbe ortaya koy. Bir dönüş.
O kötülükten bir vazgeçiş, onu silecek bir tevbe ortaya koy. Gizliyse gizli, aşikare ise aşikare. Hani insan içinden bazen bir kötülük işler. Mesela birisine karşı bir kötü zanda bulunur, suizanda bulunur. Efendim, halbuki öyle bir şey yoktur. Mesela ben geçen gün birisi bir yerde yemek yiyordum. Koca sakallı, beyaz sakallı birisi var. Yeni tanıyorum. Şöyle baktım, sol eliyle yemek yiyor. Sol eliyle yer mi? Müslüman sağ eliyle yiyecek. Peygamber Efendimizin tavsiyesi sol eliyle yemek yiyor. Yani adam da hoca. Şimdi adam da hoca olunca ona mübarek sağ elinle ye desen, yani demek lazım belki ama diyemedim ben. Biraz yutkundum, utandım adamdan. Efendim diyemedim. Sonra kalktık vedalaşırken baktım, bana gene sol elini uzatıyor vedalaşmak için. E, baktım sağ, sağ eli çolak adamcağız. Çalışmıyor. Ondanmış yani. E, demek ki biz bir yanlış bir düşüncede bulunduk. O zaman tevbe ya Rabbi. Bu adamın boş yere günahını almışız. Bu adam hocayken tabii sağ elle yemeği bilirdi ama ne yapsın ki sağ eli hatalı, şeyli, sakat yani, çalışmıyor. Onun için ondan yiyor. Yani böyle şeyler olabilir. Bak, çeşitli misalleri vardır bu işin. Hatırınızda olsun. Yapılan bir iyilik az önce işlenmiş bir kötülüğü inşallah siler. O bakımdan en iyi çare hemen kötülüğün arkasından bir iyilik yapmak.